Uyalım, trafik canavarını kovalım.
Kurallara uymalı. Kırmızı yanarsa geçme, sarı yanınca bekle, yeşil yandı bak işte, geç kalmışsın.
Bütün sorunlar çözülür. Bu arada size önemli bir bilgi vereyim. Trafikte kavga etmek için araçtan inen kişilerin sürücü belgeleri ellerinden alınacaktır. Saygılar. Arkadan kullanırsın.
Hata en pahalı cezadır. Trafikte bir yanlış yüz doğruyu götürür. Geç gitmek hiç gitmemekten iyidir. Geç kaldı desinler, geçmiş olsun demesinler. Hırsız malımızı, hız canımızı alır. Hatalı sollama, hayatınla oynama. Hızını azalt, ömrünü uzat.
Hayatınıza dur demek istemiyorsanız kırmızı ışıkta durun.
Yorgun çıkma yola, dinlen var bir.
Uykunu yolda alma, insanlar tarafı.
Taşıma sağdan inerim. Ancak durunca inerim. Bugün konumuz trafik kuralını öğrenelim. Sağdan yürü kaldırımda, dikkatli ol her adımda. Eğer kural, kurala uyarsan tehlike yok hayatında. Sen tedbirsiz bir şoförsen içkili taşıtlar senden. Bir ders çıkar sözlerimden. Polislere yardımcı ol.
Tebrik ediyorum. Al bakalım. Tebrik ediyorum.